Evet, değerli tüketiciler, herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, Bosch kombimize geldik. Yarı yoğuşmalı bir kombi. Değerli dostlar, kombimizin bar yükseliyor şikayetiyle geldik. Yaptığımız incelemelerde içinde hava olmadığını tespit ettik. Tabii biz bunu cihazlarımızla tespitini çok kolay ve basit bir şekilde sağlayabiliyoruz. Ama siz müşteri olarak nasıl sağlarsınız? Buradaki dereceleri elli altmışlara alırsanız yüksek ısılara iki buçuk üç dakika, bilemediniz en fazla dört dakika içerisinde barın yükseldiğini görürsünüz. Anlayın ki iki ihtimalli bir durumdur. Ya hava yoktur içerisinde ya da tankınız patlaktır değerli dostlar. Başka bir ihtimal yoktur. Ee, bilgiler paylaştıkça güzeldir diyorum. sıfır beş otuz altı üç yüz seksen bir sıfır bir sıfır altı nolu hattımdan bana ulaşabilir. Her konuda destek alabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın.